Merhabalar, bu videonun anlatımımızda Time Freeze'in kurulumunu ve kullanımını anlatacağım arkadaşlar. İlk olarak Time Freeze'i www.toolwiz.com'dan bilgisayarımıza indiriyoruz. Ben şu an indirdim bilgisayarıma ve bunu kuruyoruz arkadaşlar. Setup'ını tıkladık ve OK diyoruz buradan ve Next diyoruz. Buradan da Activate diyoruz ve tekrardan Next diyoruz ve tekrardan Next ve Install butonuna basıyoruz ve kuruyor. Yani bu sayfayı da kapatalım. Ve bilgisayarınızı yeniden başlatmak istiyor musunuz? Time Freeze kuruldu. Evet diyoruz buradan da Complete. Tamamla. Ve şu an bilgisayarımız yeniden başlatılıyor. Burada Time Freeze ile ekstradan bilgiler sizlere vermek istiyorum. Time Freeze'in bir tane avantajı ve bir tane dezavantajı var. Bu avantajı nedir arkadaşlar? Time Freeze tamamen ücretsiz bir yazılım. Yani herhangi bir para talep etmez ve hayatınız boyunca da ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bir yazılım. Ve dezavantajı olarak da Time Freeze sadece şimdilik tek bir disk koruyor. Sadece bir tek disk üzerinden işlem görüyor. O da sadece C olarak koruyor. Bu da onun en büyük dezavantajlarından biridir. Umarım bu dezavantajı da en kısa sürede hallederler. Evet arkadaşlar, şu an client'ımız yeniden başlatılıyor. Biz de bekleyelim yavaştan. Ve client'ımız açıldı. Bakalım Time Freeze kurulmuş mu diye. Ve şu an gördüğünüz gibi Time Freeze kurulmuş. Ve burada client taraflı yapacağımız tek bir işlem var. O da Time Freeze'in şifresini belirlemek olacak. Bunu belirleyelim dilerseniz. Çift tıkladık. Buradan Enable Password tıklıyoruz. Buradan Modify Password diyoruz. Buradan şifremizi belirtiyoruz. Ben şifreyi 1 2 3 4 olarak belirleyeceğim. Tekrardan şifreye gireceğiz. 1 2 3 4 ve buradan OK tıklıyoruz. Ve OK tıkladık şu an. Şimdilik client tarafından Time Freeze ile işlemimiz bitti. Yapılacak ayarlar bitti. Şu an server tarafına geçelim. Kapattık bunu. Şu an server'a geçiyoruz. Şu an server'dayız. İlk olarak bunu yapabilmemiz için ToolWiz'in kontrol penceresine ulaşmamız lazım PanCafe Manager'dan. Buradan kontrol diyoruz ve ToolWiz Time Freeze kontrolü tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan açılan pencerede ilk önce bir şifre tanımlamamız lazım. Ben daha önceden şifreyi tanımladığım için şifreyi değiştir diyeceğim. Geldik buraya.
Eski şifrem daha önceden tanımlamıştım dediğim gibi. Siz eski şifreyi tanımlamanıza gerek yok. Sadece şifre tanımlama diyeceksiniz. Buradan şifreyi belirtiyorum. Şu an başarıyla şifremi tanımladım. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra zaten server tabından ToolWiz Time Freeze kontrolünden bu kadar ayar yapıyoruz maalesef. Bu kadar. Bunu şimdilik korumaya geç diyelim, çalışıyor mu diye. Korumaya geç diyelim. Şu an korumaya geçti. Time Freeze bakalım korumaya geçmiş mi diye. Şu an gördüğünüz gibi korumaya geçmiş Time Freeze. Ve neden yeniden başlatmıyor diyeceksiniz. Time Freeze'in bir güzel özelliği de bu. Aktif ederken yeniden başlatmıyor. Ama pasif ederken yeniden başlatıyor arkadaşlar. Time Freeze'in kurulumu ve kullanımı bu kadar arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.